Merhaba sevgili izleyenler, bendeniz Nihat Berber. Tavşanlı Tiyatrocular Derneği tiyatrosu yine büyük başarıları imza attı ve bugün günlerden 13 Haziran 2022 İstanbul'a doğru yol alıyoruz. Hatta şu an Kütahya'dan Eskişehir istikametine doğru gidiyoruz. Tabii yol ayrımında İstanbul'a yön bulacağız inşallah. Direksiyonda Talip Cengiz, patron Vehbi Atabay <laughs> ve benim gibi saçaklı <laughs> Tahsin Güneş.
Eyvallah.
<laughs> İnşallah bu akşam saat 18.30'da başlayacak kokteylle beraber Bostancı Kültür Merkezi'nde, doğru mu söyledim?
Doğru.
Caddebostan Kültür.
Uluslararası değerlere sahip 3 adet ödül alacağız. Allah izin verirse, Allah ömür verirse. Ve 4 ay pardon.
4. 4.
<laughs> Biz yavaş yavaş gideriz. İnşallah akşama da şöyle tavşan tabiriyle şıngır şık sahnedeyiz.
Akşamleyin bütün eşyaları hazırladım, koydum. Valiz her şeyiyle hazır. Küçük el çantam var, ona powerbank'ı, çal saati hepsini hazırladım. Onları da koydum. Sabahleyin kalktım. Küçük el çantası yok abi. Arıyor.
Allah.
O arada Vehbi abi arıyor. Talip hadi ne zaman geliyorsun? Abi diyorum geliyorum ama çantayı bulamıyorum. Hüseyin bakmış çantanın içinde. Baba baba çantanın içinde. Çanta çantanın içinde.
Çanta doğurdu.
Ondan ki baba diyor. Aynı şeyi biz yapsaydık diyor. Ne yapardın diyor. Bağırdım diyor.
Felaket güzeldir.
Evet, Allah'ın izniyle yolculuğumuz sona erdi. Kalamam arkadaş gitti ama bize <laughs> müzik çalıyorlar. Şu anda Tuzla'dayız ve buradaki uygulama otelinde konaklayacağız. Akşam için hazırlıklarımızı yapmaya başlayacağız inşallah. Hayfa da işte burada.
Sevgili öğretmenlerimiz, iyi dersler. Ders başlıyor.
Bagajları alıyorlar. İnşallah. Önce bir odalarımıza yerleşeceğiz. Sonra bir yemek yiyip kendimize geleceğiz.
Yat yatağa. Yat.
Yat aslanım yatağa.
Kendini şöyle tutacaksın, bırakacaksın aşağıya.
Yat aslanım yatağa.
Şuraya geçecek bak bak bir şey söyleyeceğim bak öyle değil.
Babam vay. Şu güzelliğe bak ya. Aa.
Sosyal tesislere geldik burada. Bir şeyler atıştıracağız. Hocam ne yiyorsun sen? Çok acıkmışsın yalnız.
Efendim?
Hem burada hem bamya hem rosto.
Bunları yayınlama.
Maşallah acıkmışsın.
Acıktım, evet doğru.
<laughs>
Say you understand. I could say Bella. Teşekkür ederiz efendim alkışlar için.
Süren bir gece olacak. Tek başına benle geçmeyeceği için güzel bir hanımefendi ve güzel bir ses de koyduk efendim. Benden sıkılmayın diye. Bu yıl 9.sü düzenlenen Uluslararası Yeni Tiyatro Dergisi Emek ve Başarı Ödülleri'ne hepiniz hoş geldiniz.
Nergis Kumbas'a ve bütün tiyatro sanatçılarına teşekkür ediyorum ve onlar adına alıyorum bu ödülü. Sağ olun.
Nurseli İdiz'i kocaman alkışlarla sahneden uğurluyorum. Teşekkürler.
Öncelikle Yeni Tiyatro Dergisi'ne gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Aslında normalde böyle bir konuşma yapmam. Merhaba Fatma Hanım, nasılsınız? Bu arada Fatma Hanım'la biz dün de başka bir festivalde çok değerli katkılarından dolayı bir ödül aldık. Ona da gerçekten burada tebriklerimi iletiyorum.
Ben bu güzel gece için katkı sunan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Ama özellikle Yeni Tiyatro Dergisi'ne Türkiye'nin dört bir yanındaki sanat emekçilerinin bir şekilde çabalarını göstermesi, herkese erişmesi noktasında ayrıca çok çok teşekkür etmek istiyorum.
Bize gidiyor Kütahya. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun. Birkaç kelam bir şey etmek isterseniz bize.
Eyvallah. Bize bu ödülü layık gören Yeni Tiyatro Dergisi'ne çok teşekkür ederim. Yaşasın sanatı ayakta tutanlar ve yaşatanlar.
Yeni Tiyatro Dergisi'ne çok teşekkür ederiz. Anadolu'da tiyatro yapmanın ne kadar zor olduğunu arkadaşlar anlattılar. Biz Kütahya'dan geliyoruz. Kütahya'da bu işe gönül vermiş ustamız İbrahim Vehbi Atabay özel tiyatroya ne kadar emek verdiğini bizler biliyoruz, hissediyoruz, görüyoruz. Size de gördüğünüz için çok teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyorum.
Hepinize Kütahya'dan kucak dolusu selamlar getirdik. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu vakte kadar beklediniz. Bu çok önemli. Sayın Hocam, öncelikle size ve tüm jürimize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Bu vakte kadar beklediğiniz için hepinize tekrar çok teşekkür ediyorum. Salonda şu anda bulunan herkes bizim için çok değerli. Bunu çok iyi bilin. Biz de buradaki salondaki son kişi ödülünü alana kadar salonu terk etmiyoruz.
Teşekkür ederiz. Çok incesiniz.
Tekrar ediyorum. Salonda ödülünü alan son kişiye kadar salonu terk etmiyoruz.
İki ödül birden verdi.
Ve evet, bu da o zaman, evet, bu da Uluslararası Geleneksel Türk Tiyatrosu En İyi Oyuncu Ödülü.
Çok teşekkür ederim. Onu da siz
Bu da size efendim.
Erbil Hocam ve bütün jüriye tekrar çok teşekkür ediyorum.
İbrahim Vehbi Atabay. Mikrofonları alalım. Kütahya'yı alkışlarla uğurladıktan sonra değilim ama kahrımdan da ölmüyorum. Yerlerinizi. Buyurun.
Herkese iyi geceler. Bu ödülü Mutlu Değilim Ama Kahrımdan Da Ölmüyorum oyunun yazarı ve aynı zamanda oyuncusu olarak alıyorum. Öncelikle yönetmenim Berfin Zenderlioğlu'na, sonrasında da başta Aytekin Atabey ve Gökhan Gürün olmak üzere bütün Kadıköy Boğaz Sahne ekibine ve son olarak değerli jüri üyelerine çok teşekkür ederim.
Herkese iyi akşamlar.
Tebrikler.
Yeni Tiyatro Dergisi değerli jüri üyelerine.
Teşekkürler. Çok teşekkür ederiz.
Bizi
Aa, ödülleri aldınız. Tahana düşünün. Karnınız aç değil mi? Ha? <laughs> Ödüller, 4 tane ödül bagajda. Ama biz çorbacı arıyoruz.